Kalabalık burada. Şimdi buradan saat dört gibi gözüküyor. Ama aslında kışın olsa daha iyi olur da bu.
Merhaba, hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün e, yeni bir programla merhaba diyoruz. Çocuk ve aile konulu programımız. Bu programımızda çocuk ve aile konusu üzerine değinebileceğimiz kadar konuya değineceğiz ve çeşitli konuklarım olacak programda. Kendi uzmanlık alanları ile ilgili e, çeşitli konularda konuşacağız, bilgi sahibi olacağız, size örnekler göstereceğiz. Böyle bir program yapıyoruz. Önce ben kendimden bahsedeyim. Ben Şüheda Çetin, okul öncesi öğretmeniyim. Kırıkkale Üniversitesi'nden iki bin on sekiz mezunuyum. Şu an Çorum'da da bir özel eğitim ve rehabilitasyon merkezinde çalışmaktayım. Bugün konuğumuz Elif Hocam. Elif Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Şüheda Hocam.
Hocam sizi bir tanıyalım önce.
Tabii ki e, on yıldır çocuk gelişimi öğretmenliği yapıyorum. Anadolu Üniversitesi mezunuyum. İki çocuğum var.
Hem anneyiz hem öğretmeniz.
Hem anne hem öğretmen, evet.
Aynen bu şekilde. Şimdi hocam konumuz okul, e, okul öncesi eğitim. Herkes okul öncesi eğitim diyor ama bu okul öncesi eğitim ne demek? Yani bir konuşalım bunu.
Evet hocam. Okul öncesi eğitim sürecinde çocukların e, ilkokula adapte olması, paylaşmayı öğrenmesi, sosyalleşmesi ve bunun yanında çocuklarımızın e, var olan yeteneklerini gö- görünür kılmak bizim amacımız.
Evet.
E, okul öncesi eğitimin ilk basamağıdır. E, gömleğin ilk düğmesini nasıl iliklersek öyle devam eder. Okulu öncesinde de bu temel çok önemli.
Yani tüm eğitim öğretim yılının en temelini biz okula, okul öncesi eğitimle atıyoruz.
Evet, ilk düğmesi, evet,
Okul öncesinde atıyoruz. Peki şimdi Milli Eğitim'in okulları var, bir de özel kreşler var.
evet,
Aslında hepsi temel bir program çerçevesinde toplanıyor değil mi hocam?
aynen, evet.
Hepsinin temel bir programı var. Bu temel programda Milli Eğitim Bakanlığı'nca dört temel amacı var.
Hepsi milli eğitim, evet, aynen.
Yani amaçlarımızdan bahsedelim biraz da.
Çocuklarımızın beden, zihinsel gelişimlerini, e, iyi alışkanlıklarını kazandırmayı sağlamak, ilk öğretime alıştırmak, evet, ilk öğretime hazırlık,
Bunu da kazandırmak. Ya bu çok önemli diye düşünüyorum hocam. İlk öğretime hazırlamak. Çünkü okul öncesinde gelen bir çocukta baktığımız zaman arkadaşlarıyla iletişim kurmayı öğreniyor. Sıra alma becerisini, temel alışkanlıklar becerisini, sosyal, duygusal becerilerin hepsini okul öncesinde öğreniyor.
evet,
En önemlisi de ilk öğretime hazırlıyor.
evet,
Yani biz rakamları, sayıları, Bunların hepsini biz e, okul öncesi dönemde veriyoruz.
Evet. Hı hı.
Kalem tutma becerisi, boyama becerisi, bunların hepsini okul öncesi dönemde verdiğimiz için ilköğretime başlayınca zaten kalem tutarak öğrenmiş olarak gidiyor.
Evet, bilgili gitmiş oluyorlar.
Aynen, sayılara bir aşinalığı olmuş oluyor.
Evet.
Bu şekilde öğrendikleri için yani okul öncesine başlamadan direkt ilkokula başlayan çocukların dezavantajlı olduğunu düşünüyorum bu konuda.
Evet, aynen öyle hocam. Çünkü e, okula başlayan çocuklarımızda e, kendine bir özgüveni oluyor çocuklarda.
Evet.
Paylaşmayı biliyor, e, kuralları biliyor, öz bakım becerilerini pek çoğunu yerine getiriyor.
Evet, bu da çok önemli hocam.
Okula başlamayan çocuklar, evet.
Yani toplu bir ortamdayken tuvalete nasıl gitmesi gerektiğini, sırasını nasıl beklemesi gerektiğini, e, öğretmeninden bir şey sorarken izin alması gerektiğini, teşekkür etmeyi, özür dilemeyi, bunların hepsini okul öncesinde öğrenmiş oluyor.
Hı hı. Aynen öyle.
Ve birinci sınıfa başladığında bunlar hazır olarak başlıyor ve kurallara yabancılık çekmiyor.
Evet,
Tek farkı, e, en önemli farklardan birisi okuma yazmayı öğreniyor.
evet,
Ama bu sosyal becerileri, sosyal kuralları öğrenmiş olarak gidiyor.
evet,
Bu gerçekten okul öncesinin kattığı en önemli beceri diye düşünüyorum. Diğeri ise Türkçeyi doğru kullanmayı öğretmek mi?
evet. Evet, Türkçeyi öğreniyor.
Çünkü e, Çorum'da olsun, Çorum, evet e, diğer ülkelerin, şehirlerimizde olsun farklı lehçelerde konuşulabiliyor.
Güzel konuşmayı öğreniyor.
E, Türkçe farklı şekillerde telaffuz edilebiliyor. Ama temel dik- temel harflere göre, telaffuzlara göre öğretmeyi öğretmenlerimiz öğretiyor okulda. Bazı çocuklarda bu problem rastlanıldığı zaman okul öncesi öğretmenlerimiz bunu bu şekilde uyararak çocuklara daha düzgün, daha doğru bir şekilde Türkçeyi konuşabilmesini sağlıyorlar.
Evet, evet,
Bence bu da çok önemli bir konu.
evet.
Ee, diğer okul öncesinin son temel amacı ise çocukları ortak bir paydada toplamak.
Evet.
Elverişsiz ve elverişsiz
Elverişli veya elverişsiz ailelerin hepsinin e, toplamı bir araya gelip ortak noktada buluşmaları.
ortak bir paydada buluşturmak. Ee, Çocuklara işte sen köyden geldin, sen şehirden geldin diye ayrıştırmadan hepsini aynı ortamda beraber toplamak.
Evet.
Bu yüzden yani okul öncesi eğitimin e, çocuğun gelişiminde önemli olduğunu düşünüyorum. İlk öğretime hazırlamada, Türkçeyi kullanmada önemli bir rol oynamakta. Mümkün olduğunca çocukların okul öncesi yaş gelişimine sıfır altı yaş diyoruz. Okul öncesi eğitimde beş altı yaşta gönderiyoruz. Bu yüzden altı yaşta ilk öğretime başlanabiliyor. Tercihen okul öncesine gidebiliyor. Ben mutlaka her çocuğun önce okul öncesi eğitime gitmesi taraftarıyım bir okul öncesi öğretmeni olarak. Çünkü çocuklara her anlamda olumlu katkılar sağladığını zaten konuştuk hocamla birlikte. Hocam bir de aile konusuna girelim. Yani Diğer e, birinci sınıftan, liseden veli toplantıları oluyor.
Evet.
Aileler bu şekilde öğretmenle iletişime geçiyorlar ve çocuğun işte yazılı notlarından, sözlü puanlarından bilgi elde edinerek öğretmenlerle görüşüyorlar.
Evet. Evet.
Ama biliyoruz ki okul öncesinde e, sınavlar yok, sözlü puanları, ödevler yok.
Evet.
Peki bu ailelere biz nasıl eğitimin içine katabiliriz? Neler yapabiliriz?
Neler yapabiliriz? Ee, ilk önce bir öğretmen veli tanışması yapıyoruz.
Senenin başında yapıyoruz bunu.
Senenin başında yapılıyor bu. Sonra okul toplantılarımız, seminerlerimiz oluyor. Dönem dönem, ay sonu ya da iki ayda bir seminerlerimiz oluyor.
Hı hı. Evet.
Velilerimize ev ziyaretlerimiz oluyor. Ee, sınıf içi etkinliklerimiz oluyor. Bunları e, velilerimizi de zora koşmadan bizler hazırlayıp sunuyoruz.
Hı hı.
Velilerimiz de kendilerine uygun olanlarını ben bu etkinliği sınıfta yaptırabilirim deyip onları sınıfımızda misafir ediyoruz.
Evet.
O şekilde
Her çocuğun velisi geliyor mu hocam?
e, mutlaka hepsinin gelmesini istiyoruz.
Yani anne baba birlikte mi geliyorlar? Tek tek mi geliyorlar?
Tek tek gelen velilerimiz daha çok yoğun.
Hı hı.
Çünkü babalar e, işten sürekli izin alamıyorlar maalesef.
Evet.
Onun için annelerimiz daha çok yoğunluklu geliyor.
Evet. Ailelerin eğitime katıldığını gördüğümüz zaman, yani sınıfa gelip çocukla birlikte bir etkinlik yaptığını gör- gördüğümüz zaman çocuklarda işte bugün benim annem gelecek sınıfa, işte şu etkinliği yapacağız.
Evet. Bir bencil şey oluyor mesela çocuklarda bir özgüven. E, sınıfta bir gü- kendine daha çok güveni artıyor çocuğun.
Özgüven yerine geliyor, değil mi? Hı hı. Ve özellikle o etkinliği annesiyle birlikte beraber yapıyorsa, yani arkadaşlarına beraber sunuyorsa o zaman daha bir özgüveni yerine geliyor.
O evet, evet. O o gün o çocuğun
Yani ben öğrencilerimden tanıyorum. Her hafta bir ö- görevlendirme vermiştim.
hı hı,
İşte sabahtan geliyor, bugün annem gelecek öğlen. İşte şu etkinliği birlikte yapacağız, biz yapacağız, bize anlatacağız.
konuşmasına bile etki ediyor çocuğun. Annesinin gelmesi, ailenin gelmesi.
Kesinlikle. Yani aile katılımının çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ben aslında bu veli toplantılarının başta yapıldığında ailelere görevlerinin başta verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Hani sizin aile katılımı olarak katıldığınızda çocuğunuzda bu şekilde olumlu özellikler göreceğiz ve siz çocuğunuzu arkadaşlarının içinde göreceksiniz.
Evet.
Bu da çok önemli. Çocuğa bir özgüven geliyor ama neleri başarıyor, neleri başaramıyor.
Hı hı.
Aile bunu kendi gözlemleriyle görmüş oluyor çocukların, yani o çocukların arasında nasıl bir konumda, nasıl bir seviyede, nasıl bir duruş sergiliyor.
Tabii ki.
Bunu aile de gözlemlemiş oluyor aynı zamanda.
Evet.
Onun dışında bu e, program, yani senenin başında yaptığımız planda ben her aileye belli görevler, yani sen bir, bir hafta düşünme süresi veriyorum.
Hı hı.
Sen çocuğunla sınıfında hangi etkinliği yapabilirsin?
Evet.
Bir deney yapıyorlar mesela. Birlikte bir kurabiye yapıyorlar çocuklarla birlikte.
Hı hı.
Kektir, poğaçadır ya da bir ağaç dikme etkinliği yapılıyor. Bunu ben bir de toplu olarak babalarla yapılacak bir etkinlik yapılmasını düşünüyorum.
Evet.
Çünkü babaları da uzaklaş, evet çalışıyorlar, pek katılmak istemiyorlar. Biraz daha çok okula annelerini yönlendirdikleri için katılmakta biraz geri duruyorlar.
Evet.
Böyle Babalara da toplu bir etkinlik olabilir. Ben özellikle bazı öğretmen arkadaşlarımda görmüştüm. Kamp etkinliği düzenliyorlar babalarla birlikte.
Biz de fidan dikme etkinliği yapmıştık Babalar Günü'ne özel.
O da çok güzel oluyor hocam.
Evet.
Yani
Çocukların da e, hoşuna gidiyor. Çünkü babalar ilk defa okula geliyor, okullarını tanıtıyorlar, öğretmenleriyle tanıştırıyorlar.
evet,
Onlar için bambaşka bir dünya.
evet.
E,
Yani onu çocuklarıyla birlikte e, hisseden aileler de çocuklarının gelişimlerini daha yakından takip ediyorlar, değil mi hocam?
evet.
Bir de şuna değinmek istiyorum hocam. Şimdi bu kadar önemli, önemli, önemli dedik ama peki bu e, anne babası olmayan çocuklar için, yani annesini kaybetmiş ya da babasını kaybetmiş çocuklar, bunlara ne hissettireceğiz?
Hı hı. Evet. O çocuklarımıza da var olduğunca e, öğretmenlerimize görev düşüyor bunda da.
Nasıl yaklaşım? Hı,
Öğre- öğretmenlerimiz o çocuklarımızı biraz daha sarıp sarmalayacak. Onların annesizliğini gidermeye çalışacak.
evet. Hı,
Her ne kadar gideremesek de e, yine de onlara o duyguyu o anda tattırmamaya özen göstermeliyiz.
evet. Evet.
Onları var olduğunca yanımızda tutup mutlu etmeye çalışmalıyız.
Hocam ben şöyle düşünüyorum. Yani mesela bu anne baba etkinliğini planladık. Aile katılımı etkinlikleri diyoruz bunu.
Hı hı.
Planladık. Ee, bir çocuğumuzun babası yok mesela.
Evet.
Ben düşünüyorum ki yani bir öğrencimle böyle rastlamıştım. Diğer çocuklar hep babalarını getiriyor ve bu çocuğun babası yok.
Hı hı.
Neyi getirecek? Ben diyorum ki ya dedesi olur ya amcası ya hani dayısı.
Evet, amcası, dayısı.
Böyle aile büyüğünden birisinin katılarak onu orada yalnız hissettirmemek.
Evet.
Onun da diğer çocukların hissettiği özgüveni, paylaşımcı ruhunu, bir etkinlik yapma faaliyet hissini de kendisinin hissetmesi.
Onlara göstermek, evet.
Çünkü bazı öğretmenlerimiz hiç çağırmıyor o çocuğun hiçbir ailesini. Ben bunun olumsuz bir tutum olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Tabii ki olumsuz çünkü çocuk bu sefer kendini pasif görecek.
Evet.
Sevilmiyorum, beni görmüyorlar gibi kendini sürekli içten içe üzecek.
Zaten hani bu çocukta bir eksiklik hissi var, bir ebeveyn eksikliği var.
Evet. Hı hı.
Bu şekilde e, tamamen diğer arkadaşlarının katılıp kendisinin katılmadığın, yani ailesinden anne ya da babasının olmadığında katılamayacağını bildiğinde ben kesinlikle bir aile büyüğünün burada devreye girip e, derslere, etkinliklere, faaliyetlere katılması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı. Çok güzel bir fikir, evet bu fikir.
Evet. Bir de hocam eve ödev, yani ilkokuldaki gibi eve ödevler vermiyoruz ama basit yapabileceği şeyler veriyoruz.
Evet.
Siz neler veriyorsunuz derslerinizde?
Örneğin atık malzemelerden oyuncaklar yapılabilir. Bunu biz kendi kızımla da yaptık.
Hı hı.
Ee, çok da eğlenceli oluyor.
Evet.
Acaba bundan ne yapabilirim fikri evde bir şey havası veriyor çocuklara. Mutlu oluyorlar en azından.
Düşünüyorlar değil mi hocam? Neler üretebileceklerini düşünüyorlar.
Evet. En ufacık bir yumurta kolisinden bile bir sürü bir şeyler çıkartabileceklerini görebiliyorlar en azından.
Evet.
Ee, kes yapıştır olabilir evde çocuklarımıza.
Yırtma yapıştırma.
Hocam mesela ben monoton şeyi düşünmüyorum açıkçası. İlla boyama kağıtları olsun, işte e, yapboz oyunlar olsun.
Evet. Hı hı.
Tabii ki onları da kullanacağız ama çocukların yaratıcı düşünmelerini, yani var olan bir şeyden, mesela bir kağıt parçasından ben bundan ne oluşturabilirim?
Hı hı.
Ya da bir gazete parçasından ne yapabilirim?
Ya da bir toprak parçasıyla ne yapabilirim?
Bunu çocuklara problem çözme davranışını aslında okul öncesi seviyesinden ortaya çıkarmış oluyoruz. Ve bu şekilde yaratıcı düşünme becerilerini ortaya çıkarmış oluyoruz.
Çocuklara bir beyin fırtınası yaratmış oluyoruz o ortamda.
Evet. Yani bir gazete kağıdı veriyoruz.
Güzel sonuçlar alıyoruz.
Hadi bununla ne yapabiliriz? Bununla nasıl bir oyuncak yapabiliriz?
Evet.
Hadi birlikte tasarlayalım. Bu şekilde bence anne ve babaların evde zaman zaman e, etrafta gördükleri bir karton kutuyla, bir dediğin gibi hocam yumurta kolisiyle neler yapabilir?
Hı hı.
Birlikte bir e, ürün ortaya çıkarma. Hani illa çok mükemmel olmasına gerek yok. Görünüş olarak çok iyi olmasına gerek yok.
Evet.
Ama oradaki temel amacımız çocukla birlikte yapmak. O süreci birlikte geçirmek.
Evet. Evlere böyle proje ödevleri verdiğimizde velilerimiz şey düşünüyor. İşte en güzeli, en iyisi bizimki olmalı.
Hmm.
Aslında biz orada sadece anneyle çocuğun ya da baba, anne, çocuğun birlikte yapmış olduğu bir şeyi ortaya hazırlayıp getirmesi.
Aslında biz süreç olarak düşünüyoruz değil mi hocam?
Evet.
Okul ha, o
Güzel bir vakit geçirmeleri, en azından bir on beş dakikalık sürede ailece yaptıkları.
o sürecin değerli olmasını düşünüyoruz ama yani bazen ailelerimiz sadece o ürünün güzel olmasını istiyorlar.
Evet. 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 Bizimki güzel olmuş. Bizimki ön planda olsun gözüyle bakan da oluyor.
Bir rekabet olunabiliyor aralarında.
Evet.
Hocam bu şeyde de öyle oluyor değil mi?
Maalesef oluyor.
Çocuklar etkinlik yapınca biz panolara asıyoruz ya.
Evet.
Yani benim oğlum ne kadar çizmiş, benim oğlum, benim kızım en güzelini yapmış, en güzel yapıştırmış.
Maalesef oluyor. Evet.
Ben velilerime de aynı şeyi söylüyorum. Ben burada çocukların mükemmel yapmasını beklemiyorum.
Evet.
Ya da çok güzel yapıştırmasını, çok güzel e, çizmesini beklemiyorum. Her çocuğun kendine özel bireysel gelişim alanı var.
Kendine özel. Evet.
Her çocuk kendi hızında yetişiyor. Ben orada çocuğun yapabilme becerisini arttırmaya çalışıyorum.
Evet.
Öyle olunca tabii ki birininki çok mükemmel yapılırken birininki farklı, daha geliştirilebilir şekilde yapılabilir.
Evet.
Bunda da ailelerimize biraz bir tavsiyede bulunalım. Her çocuğumuzun kendi bireysel gelişimi var. Hiçbirini birbirinden kıyaslamamak gerekiyor. Evet, temel bir çizgimiz var. beş yaşın özelliği, dört yaşın özelliği diyoruz ama bazı çocuklarımız hızlı ilerlerken bazılarımız yavaş ilerleyebilir.
Evet.
Bu çocuğun gelişim geriliği gösterdiği anlamına gelmiyor.
Evet.
Bu etkinliklerinde de aynı şekilde. Bazıları mükemmel, doğru, güzel yaparken kötü yaptı demiyoruz. Geliştirilebilir yaptı, üzerine çalışılması gerekiyor şeklinde e, diyoruz. Hocam bu okula etkinlik verdik, çocuk yapmak istemiyor ya da e, yaptı, okula getirdi, kendisininkini güzel görmedi. Nasıl bir tepkide bulunmamız gerekiyor?
Ee, o an onun e- oyun yaptığı etkinliğe bakarım. Yani mükemmel bir etkinlik çıkartmışsın. Seni tebrik ederim dediğim anda zaten bütün sınıftaki arkadaşları da onun ilgisini çekecektir büyük ihtimal.
Hı, hı,
Hepsi beğenerek, o çocuğun da ilgisini ona göstererek.
Hocam bir de şey yapıyoruz değil mi? Mesela bir etkinlik yaptı. Örneğin herkese dedik ki bu bu ayki proje konunuz yumurta kolilerinden bir ürünü ortaya çıkarmak, bir ürün yapmak.
Hı hı, evet.
Yani ben şunu da tavsiye ediyorum. Derslerimde bunu yaptım. Ürün geldiği zaman e, bu ürünü nasıl yaptığını çocuğa anlattırmak.
Evet. Göster anlat gibi ya da yap anlat gibi.
Evde neler yaptınız, kiminle yaptınız, nasıl geçti bu süreç? Böyle olunca çocuğu aslında temelden hem heyecan hem işte arkadaşlarının karşısına geçmek, hatta onu masada önüne koyduğumuz zaman işte bunu sunmak.
Çok heyecanlanıyorlar. Evet.
Aslında ileriye dönük bir konuşmayı, işte bir sunum yapmayı aslında temel olarak öğretiyoruz biz.
Hem öyle hem de çocuklarımızın e, bu şekilde özgüvenleri daha çok yüksek oluyor.
Evet, kendini.
Kendilerini ifade etme kabiliyetleri daha yüksek oluyor.
Kesinlikle. Ben bunu zaman zaman ailelere de diyorum.
Hı hı.
Mesela çocuğunuzu babaannesiyle dedesiyle biz ziyarete gönderdiniz. Beraber dışarı parka ya da bir alışverişe gönderdiniz. Hadi şimdi seni dinliyoruz. Neler yaptın? Hadi burası sahne olsun. Hani mesela koltuğun kenarına bir yer belirleyip burası senin sahnen olsun.
Evet.
Hadi bize anlat, biz de seni alkışlayacağız diyerek çocuğa motive ediyoruz.
Evet. Motive ediyor.
Yani alkış zaten okul öncesinde en temel motive. Biz bunu derslerimize çok kullanıyoruz.
Evet.
Ayşe söyledi, hadi alkışlayalım. Mehmet söyledi, hadi alkışlayalım.
Evet. Çünkü çocuklar o yaş döneminde sürekli kendisinin övülmesini istiyor.
Evet, motive edilmek istiyor, alkışlanmak istiyor.
Sürekli ön planda olmak istiyorlar.
Bizim de temel, en güzel, en ucuz motive şeklimiz diyelim, alkışlamak.
Evet. Evet.
O yüzden derslerimizde de hadi alkışlayalım, hadi yaparsan alkışlayacağız. Aynen ailelerimizde mesela böyle hadi dedenle ya da babaannenle, annenle gittin, işte şu ziyarete gittin, hadi bana bize bir anlat.
Hı hı.
Öyle olduğu zaman çocuk orada gördüklerinin hepsini anlatmaya başlıyor.
Evet.
Böyle olunca da çocuk gittiği ortamlarda daha çok gözlemlemeye başlıyor.
Gözlemlemeye başlıyor.
Çünkü nasıl olsa anneme babama ben anlatacağım bu durumu, daha iyi dikkatli bakmalıyım.
Evet.
Bunu da anlatmalıyım. Bu şekilde akılda tutma becerilerini de sağlamış oluyoruz.
Evet.
Bu da gerçekten önemli olduğunu düşünüyorum. Ve bir de okul öncesi eğitimde e, aile katılımı dedik. Ama bazen e, kardeşler de katılmak istiyor. Yani o okul öncesi eğitime devam eden çocukların kardeşleri.
Evet.
Aslında hocam ben zaman zaman da onların da gelmesi taraftarıyım, değil mi?
Misafir öğrenci olarak evet. Bunu ben de çok yaptım.
Misafir öğrenci diyoruz.
Bazen e, çocuklar abisini ya da ablasını kapıdan bırakırken gitmek istemiyor.
Görmek istiyorlar o ortamı.
Görmek istiyor. İçeride yani çok ilginç şeyler olabileceğini düşünebiliyor bazı çocuklar.
Evet. Ya çünkü bilmeyenler için okul öncesi yani oyuncaklarla rengarenk bir dünyaya giriyoruz.
Evet. Hı hı. Sürekli oyun oynanan bir ortam olarak hayal ettiği için çok küçüklerimiz e, ben bir saatlik ya da yarım saatlik onları misafir öğrenci olarak alıyorum sınıfıma.
Aynen. Evet.
E, kardeşini arkadaşlarına anlatıyor.
Evet.
Onun sevdiği şeylerden bahsediyor.
Diğer çocuklarımızın da bu çok hoşuna gidiyor. Hatta bazen zaman zaman dediğimiz gibi de diğerleri de kendi kardeşlerini, bazen kuzenlerini bile getirmek isteyen öğrencilerimiz oluyor.
Yani kardeşi olmayanlar değil mi?
Evet.
Kuzenlerini tak- <laughs> derse alabilir.
Ben diyor amca çocuğunu getireceğim demek istiyor.
Aynen.
Getiriyor.
Yani ben bunun da hani bu da çocuğa özgüven veriyor, görüyor o yaşıtlarını ve bunun da şey olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ben de e, bir anımı anlatayım size. Ben bir anaokuluna gitmedim. Bir ana sınıf öğretmeni <laughs> olarak anaokuluna gitmedim ben.
Hı hı.
Ama hep bir büyülü bir dünya olarak gördüm ben dışarıdan.
Evet.
Yani renkli, her şey rengarenk ve oyuncaklar var. İnsan merak oluşturuyor.
Evet.
Birinci sınıftaydım, hiç unutmuyorum. Ee, bir öğretmenden izin aldım, ana sınıf öğretmeninden. Bir gireyim bir bakayım. Şöyle duvardan dolaştım <laughs> dolaştım oyuncaklara baktım. Çok ilgimi çekti.
Çünkü çocukların dünyası çok, hayal dünyaları çok renkli olduğu için orayı farklı.
Ben renkli, sınıfı da o şekilde renkli yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Öyle olunca ben dedim ki kardeşimi göndereceğim ben. <laughs> O zaman da benim kardeşim ama kardeşim de gitmedi <laughs> şansımıza.
Evet.
Ama diyorum ki bir öğretmen olarak şimdi çevremdeki herkese kesinlikle gitmesi gerektiğini söylüyorum.
Ama siz de şimdi bir öğretmen olmuşsunuz bir sürü. Evet.
Çünkü sadece oyun oynatmıyoruz ya da sadece işte kağıtlarla kesme yapıştırma yapmıyoruz.
Evet. Boyamadan ibaret değil. Evet.
Çünkü başkalarının gözünde, hatta çok üzülerek, yani bize bakıcı gözüyle bile baktıklarını görüyorum.
Evet, maalesef.
Evet, ailelerimiz, annelerimiz, babalarımız işe verirken bakıyor ama biz bakıcı değiliz. Biz biraz eğitimciyiz.
Evet.
Çocuklarımıza kazandırılabilecek birçok eğitimi kazandırıyoruz. Ve en önemlisi ilk öğretime hazırlıyoruz çocuklarımızı.
Evet. Aslında bir de her ne kadar ilk öğretmen biz olarak görünsek de çocukların ilk öğretmeni anne babadır maalesef.
Anne babalardır. Çünkü çocuklar o e, ailede gördüklerini çok güzel sınıflarda yansıtıyorlar.
Çünkü evet. Aynen öyle, evet.
O şekilde. O yüzden e, dediğim gibi hocam konuya tekrar döneyim. Eğer kardeşlerini de getirebiliyorsak böyle bir saat, yarım saat, yar işte misafir geldi diye sınıfa bence getirilmesinin o çocuğun aile katılımında etkili olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet, ben de aynı fikirdeyim.
Ve yani genel olarak toparlamak gerekirse okul öncesi eğitimde aile katılımına baktığımız zaman çocuğun hem çocuğun kendi özgüvenini gelişmesi hem de ailesini, değil mi hocam, arkadaşlarına tanıtırken tanıt
Evet. Tanıtırken ki verdiği mutluluk, gurur, özgüven.
Evet, bunun çocuk açısından önemi ve aile de aynı zamanda çocuğu diğer arkadaşlarının yanında gözlemliyor.
Evet.
Nasıl davranıyor, nasıl hareket ediyor, etkinliklere katılımı nasıl, diğer aynı yaşındaki çocuklarla birlikte gözlemlediği için ailenin de ben evde şu çocuğuma şu etkinliği çalıştırayım, işte sırasını beklemeyi çalıştırayım şeklinde çocuğun gelişimlerini de gösteriyor.
Evet. Hı hı.
Bu programımızda, bu bölümümüzde aile katılımı üzerine durduk. Yani her çocuğun okul öncesi eğitim de olsa, evet sınavlarımız, sözlü yoklamalarımız olmuyor ama etkinliklerle, Öğretmenlerimizle iletişimimizi kesmememiz gerekiyor. Olabildiğince öğretmenimizin etkinliklere katılın deyince olumlu geri dönüşler yapmamız gerekiyor. Bu hem sizin çocuğunuzu gelişimini göstermesi, görmeniz için hem de çocuğun sizi gör, sizi arkadaşlarına tanıtabilmesi için, özgüveninin gelişmesi için olumlu bir tutum. Yani herkese tavsiyem çocuğu ilk öğretime hazırlamak için mutlaka okul öncesi eğitimi almanız ve okul öncesi eğitimini alırken mutlaka olabildiğince katılmanız ve desteklemeniz gerekiyor. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümümüzde başka bir konuyla devam edeceğiz. Teşekkür ederiz.
Kalabalık aslında saat çok da gözüküyor. Ama aslında kışın olsa daha iyi olur da bugün.